Bacacılar yüksek yapar bacayı. Şimdiki kızlar PUBG'de bulur. Kocayı da karap.
Ha,
Altın dişli karap. Sırmada saçlı karap. Yar ben sana neler alam. Bacacılar yüksek yapar. Baca. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Almışsın bana eksik. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Aleykümselam.
2 numara senin sonunda 58 yazıyor. Sen Sivaslı mısın la?
Evet, ben Sivaslıyım.
Nasıl bildim ama? Nasıl bildim ama? He, nasıl bildim ama? He? <laughs>
Aferin sana, büyük başarı.
Ben 4 numarayım bak. Bende de 06 yazıyor. Ben de Ankaralıyım.
İyi ki söyledim, bilmiyordum Ankara olduğunu.
Aleykümselam.
Allah Allah. Gelin arkadaşlar ben indireyim isterseniz. Bak ben 4 numara Fenomen Orhan.
Nerede fenomensin sen?
<laughs> Bence de.
Ben yorum fenomeniyim. Gelin ben atladım arkadaşlar gelin.
Şöyle yapalım.
Yok, ben 3 numarayla gideceğim.
Sen kaldırmaya atla. Sen kaldırmaya atla, o daha iyi.
Ben kaldırmaya atlamam kardeş. Sen atla, sen kimsin?
Kimsin mi? Siyah.
He siyah. Ben de 4 numarayım. Bak gel bak bak şuraya atlayacağım bak Prison'a. Bacacılar yüksek yapar. Bacay. Ben ne fenomeniyim biliyor musunuz arkadaşlar? Barışçı'yı biliyorsunuz mu, YouTube'çu?
Evet biliyoruz.
Hey, biliyoruz.
He ben onun bir tane videosuna yorum yazdım. O da benim yorumuma kalp attı. Yorumumu 1800 kişi beğenmiş. Ben öyle fenomen oldum.
Oo iyiymiş.
Nesine yorum attı?
Videosuna yorum attım.
Video video video.
O video olmasın. O video olmasın.
He video, he işte o işte. Ben izliyorum onu, yorum attım. O da kalp atmış. Yorumda ne yazdım biliyor musun?
Ne yazdın?
İlk yazdım. Sadece bunu yazdım.
Onu yazdın, ünlü mü oldun yani şimdi?
He ünlü oldum. 1800 kişi beğendi.
Kaç kişi beğendi seni?
1800 1800.
1800 kişi beğenmiş.
Allah'tan ben beğenmemişim. Allah'tan ben beğenmemişim.
Beğenmişim de be kardeş, hatırlıyor musun?
Ama çok az, çok az kişi beğenmiş ama ya.
Yo zannetmem.
Ya şimdi şey yapıyorum.
Girip bakacağım.
Yorum yazıyorum. Yemin ederim bu yorumu beğeneceğim diye yazıyorum. İnsanlar hem yemin ediyor yorumu okurken hem de beğeniyor.
Vay ananın ama.
İşi şerefsizliğini buldum ben.
Ben işin taktiğini çözdüm.
Ha bir de
O da iyiymiş.
4 numara.
çakma Ankaralısın yani.
Çakma Ankaralısın derken kardeş?
Evet Ankaralıyım diyorsun ama Ankaralı değilsin bence.
Sen gerçek Ankaralı değilsin demek yani. Ankaralı değilsin demek istiyor.
Nasıl Ankaralı değilim? Ha, nasıl Ankaralı değilim ben onu anlamadım kardeş.
Evet Ankaralı değilsin.
Aynen Ankaralı değilim.
Şivenden belli.
Aynen şivem Tekirdağ şivesi. Ankara sempatizanı olduğum için ondan 06 yazdım. Normalde ben Tekirdağlıyım. Şopar gibi konuşayım değil mi?
Tekirdağlılar da böyle konuşmuyor ama neyse.
Sence ben nereliyim kardeş? Ben Rus muyum? Ben Arnavut muyum?
Hı.
Orası karışıktır eminim.
Vallahi bu da şey.
Aynen karışıktır orası.
Kızlar ben bir şey söyleyeyim. Bu eziklik psikolojisi. Bak ben fenomenim. Tamam mı? Bu çocuk takıma bir tane fenomen geldi diye kendini ezik hissetti. Karıların yanında beni şey yapıyor. Dışlamaya çalışıyor aklı sıra küçücük beyniyle.
Ya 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 ya. Ni problem.
Sana diyor 3 numara.
Sana diyorum sana 3 numara.
Ya ya. Ni problem.
Ne problem?
<laughs> Tamam tamam sıkıntı yok. Oyun oyna.
Ben oyunumu oynuyorum zaten kardeş. Neyse sen benimle konuşma kardeş. Ben sana gıcık kaptım. Kızlar ne yapıyorsunuz? Nerelisiniz siz? Memleketler nere? Biri Sivaslıydı, öbür kız nereli?
Seninkini bildi.
Benim kış benim Kırşehir bir numara.
Nereli? He Kırşehir.
Evet.
Köşk bir numara.
Tam 2 numarada Sivaslı olduğunu direkt girişte tahmin ettim ya.
Evet.
Helal olsun sana. Bunu herkes bilemezdi.
Şiringırşehir, Neşet Ertaş. Bilemez ya, bilemez.
Şimdi fenomen ya.
Evet.
Biz, şimdi sözde fenomen ya.
Taşı kim bilmez ya.
He.
Bak bak sözde fenomen ya. Uçak atacağım der çıkar lobiden adım kadar eminim.
Nasıl uçağı alacağım diyelim çıkarım.
Aynen fenomensin diyorsun ya.
He.
Fenomenler uçak da atıyor, şey de atıyor. Madem fenomensin at popülerlik görelim.
Valla kardeş kardeş ben fakir fenomenim.
Böyle atıyorlar ya.
Fakir fenomenim ben. Bak ben etkinliğe niye atlamadım kardeş?
Has fakir.
Etkinliğe niye atlamadım ben?
Bence korktuğun için atlamadın.
Niye atlamadım?
Hayır, korktuğum için değil. Ben normalde bu oyunu Cazet gibi oynayayım. Telefonum kasıyor, donuyor.
Ne gibi oynuyor?
Cazet gibi.
Cazet biliyor musun Cazet'i?
Cazet gibi oynuyor.
Cazet senden iyi oynuyordur adım kadar eminim.
Ben Cazet beni ghostladı. Şeyleri Toki'lerde 1v4 attı bana.
Sana.
He. Ben geçenlerde Toktik'te yayın açtıydım. Yayını 3 kişi izliyordu. Biri Cazet'miş.
Toktik ne ya?
Var ya şey yayın video platformu.
Taktım toktiğe yemin ediyorum.
Kardeş sen çok cahil kalmışsın siyah.
O TikTok TikTok.
He işte çok TikTok.
Yo ben cahil kalmadım. Bence ismi bilmiyorsun.
Sen nerelisin lan siyah?
Karışık ya.
Karışık. Senin niye şeyde bayrağında haç işareti var?
Yo bayramda haç işareti tamam olabilir bu.
He, sen Müslüman değil misin? Ecnebi misin?
Ne alakası var? Her insanın bayrağında olan ejderha oluyor.
Ne bileyim haç işareti var da ondan dedim kardeş.
E tamam ismimin yanında da var.
İsmin yanında da haç işareti var la.
Ha onu görmedin değil mi?
Hala vallahi görmedim. Allah çarpsın görmedim ha. Kızlar, kızlar bu sünnetsiz ha. Bundan uzak durun. Bu şey yapmıyor, sünnetsiz bu.
Allah Allah.
Kesin sünnetsiz.
Okay.
Kesin sünnetsiz. Ben anlarım yani.
Ha, orasını biz bilemeyiz de. Orasını Allah bilir.
Yo Allah.
Niye gelip sen mi baktın?
Yo haç işareti var. Sünnet olmuyorlar ya kardeş, ondan söyledim ya.
E ne alakası var? Gelip sen mi baktın o zaman?
Ne bileyim kardeş, ne bileyim kavursun ya ondan dedim yani. Adam Türkiye'de sökmüş ha.
Herkesin kendi düşüncesi. Saygı duyalım.
Tabi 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 tabi.
Belki de sen sünnetsizsin bize şey yapıyorsun.
Valla benim sünnet düğünüm var. Benim fotoğraflarım da var sünnet olduğumun. Senin var mı?
Rüyanda mı?
Yo benim düğünde babam sünnet oldum tam keserken falan fotoğrafları var. Ben sana gösteririm istersen. Kızlar size de atarım fotoğrafı WhatsApp'tan.
Ay yo yo bizi atma.
Ha, yok küçüktüm la.
İzleyebiliriz. <laughs> Yani atma yani.
Küçüktüm ben. Ben 13 yaşında sünnet oldum.
Ya o zamanlar sene 1340 falandı değil mi?
13 yaşından
He 13 yaşında ben sünnet oldum. Ya benim küçük kardeşim vardı.
Sen
O biraz büyüsün de sünnet ettiririz, düğünü ettiririz dediler. Aramızda 8 yaş vardı. O 7 yaşına basana kadar ben 13, 14, 15 yaşına bastım anasını satayım.
böyle bir söylüyorsun ki sanki sene 1340 falan.
Yo 1340 değil la. Senin yaş kaç? Siyah.
Yaş 25. Senin kaç?
Yaş 25. Ben 34,5 yaşındayım.
34 buçuk.
Buçuğu da mı var?
He 34,5.
Evet buçuğu var.
Doğum günüm 6 ay var.
Tam doğum gününe 6 ay kala buçuk mu sayılıyor?
He öyle.
Normalde ben aylığımı söylüyordum. 400 küsür aylığım diye de artık hesaplayamıyorum ay ay.
Ayı hesaplayamıyorsun. Nasıl oluyor?
Çarpıyorum kardeş. Bir yılı 12'den çarpıyorum. 34,5'u da çarpıyorum. Öyle.
O da iyi.
Eyvallah.
Yapabiliyorsan güzel.
Valla ben sevdim bu takımı.
Aferin.
Allah çarpsın ha. 1 numara 2 numara size ekleyeceğim. Oyun sonu.
Tamam ekle.
Tamam ekle.
Watch out!
Bekliyoruz.
Watch out!
Yo, yo niye ekliyorsun ki?
Burada adam var. Burada adam anam.
Sebep mi?
Yo arkadaş oluruz, sohbet muhabbet. Sonuçta oyun değil mi yani?
Yok ben istemiyorum.
Seni eklemeyeceğim zaten oğlum ya. Sen niye kendi kendine gelin gibi oluyorsun kardeş? 3 numara ben seni ekleyeceğimi söylemedim kardeş. Ben 1 numarayla 2 numara ekleyeceğim dedim. Şöyle is atayım da şuraya.
Tamam olsun ben istemiyorum ama.
Tamam oğlum seni eklemeyeceğim işte. Sen niye istemiyorsun? Ben seni eklemeyeceğim ki. Ha vallahi ben pek sevdim takımı ha. Gelin gelin 5 kişi var burada. Arkadaşlar.
Geliyoruz geliyoruz.
Gel gel.
5 kişi dediğin 4 kişi biziz, bir kişi de düşman.
5 kişi. He, doğru la doğru. Benim biraz matematiğim biraz kötü biliyor musun? Kusura bakma.
E demin iyiydi diyorsun. Ayları yılları sayabiliyorum diyordun.
İşte karıştırıyorum dedim ya kardeş. Allah'ım inşallah içeride canlanma şeyi vardır la. Allah çarpsın canlanma kartı var.
I got supplies.
Gel gel biri gelsin biri gelsin.
Adam var.
Seriden biri gelsin. Bir tane ortada fazladan canlanma kartı var.
Watch out! Watch out!
Kızlar gelin gelin bu almasın.
Adam var orada işaret attığım yerde.
He tamam tamam git adamı. Git lan. Kızlar gelin gelin.
Geliyor.
Geliyorum geliyorum.
Gelme lan sen. Bak ben bomba atıyorum 3 numaraya. 3 numara gelme lan.
Yo geleceğim. Aa geleceğim.
Yani Allah çarpsın kartı aldı kızlar.
Altta kaldım.
Allah çarpsın kartı aldı. Ulan sen ne kadar menfaatçi pislik bir adamı tekisin la. Kızlar alsaydı keşke.
Sen demedin mi sana vereceğim diye kartı?
Keşke kızlar alsaydı. Kızlar kızlar bu 3 numara sizin arkadaşınız mı yoksa fotomatik çiftleşmeden mi geldi la?
Bizim arkadaşımız.
Arkadaşınız mı?
Hmm.
Evet.
Ha.
Niye beğenemedin mi? 4 numara.
Yok kardeş benim senin beğenip beğenmemem mi işim yok ki. Burada adam var daha. Ben daha geçerken ses al dedim burada.
Tamam demin işaret attım ben adam var diye.
Gel gel gelsene 3 numara önce sana vursun.
Görmedin sanırım.
Allah çarpsın gördüm adamı. Allah çarpsın gördüm adamı. Vallahi gördüm adamı. Adam bana bakıyor. Bak bak.
Adam sana bakıyor. Nereden bakıyor sana?
Bak bak bombayı nasıl ağzına nasıl sokuyorum bombayı iyi izle. Bak. Burada bak.
Yuh çüş eşeğin gözü artık hoca.
Anam.
Geldim.
<laughs> Ne oynuyorum la? Acayip iyi oynuyorum ha. Kamer miyim neyim la? Ben kamerim ha. Ben var ya 3 numara sana Allah çarpsın gıcık kaptım ha. Yemin ederim sana çok acayip gıcık kaptım. Benim hep şeylerimi çaldı, ölülerimi çaldı ha.
Yo, bunları görseydin.
Awesome.
Yapacak bir şey yok.
Awesome.
Oğlum senin o kutular nasıl oldu böyle la?
Hızlı olan kazanır bu hayatta.
Kutular nasıl oldu böyle?
Aa, aa sende yok mu?
Yo bende yok la. Bu şey değil mi? Yükseltilmiş silah şeyi değil mi?
Evet 7 seviyede. Ama sende yok sanırım.
7 seviye. Yo benim bu hesabımda yok da benim yan hesabımda var. Yan hesabımda benim hepsi son seviye. Şöyle Allahsız kıyafeti falan var.
Hepsi son seviye.
He Allahsız kıyafeti falan var. Hepsi 15 seviye. Şey Firavun. He Firavun Firavun.
Evet biliyorum. Ha.
Firavun mu 15 seviye?
He Firavun bende 15 seviye.
Güldürme beni.
Telefon 15 Firavun 15 seviyeymiş.
Tamam, oyunu sana kim öğretti peki?
He benim. Oyunu ben kendi kendime öğrendim la. Birinin öğretmesine gerek yok kardeş.
Firavun 15 seviye değil ki. 7 seviye.
Benimki 15 seviye.
Birazdan 30 seviyedir.
Ya evet. Kesin öyle diyecek.
Şunu alacağım. 2 numara ben süreyim mi? 3 numara ben süreyim mi?
15 seviye oluyor.
3 numara versene. Kardeş ver ben süreyim. Kardeş ver ben süreyim. Ver. Heh.
Al al. Al sana sür.
1 numara gel gel. 1 numara arabamı gördün mü?
Gördüm gördüm. Güzelmiş araba.
İyi. Çok para verdik ya. Acayip para verdik bu arabaya. Beğendin değil mi? Siyah. İyi değil mi?
Fenomenim diyorsun.
Araba iyi değil mi? Bir siyah.
Evet benim arabam, evet iyi.
Baba hemen benim arabam diyor kızlar.
<laughs>
Bak bak eziklik duygusu bu, biliyor musunuz? Eziklik duygusu.
Eziklik duygusu.
Hmm,
Benim araba mı? Benim araba mı?
Fenomenim, fenomenim diyorsun. Arabayı garajdan çıkartıyorsun. Ben desen yapıyorum. Nasıl oluyor iş?
Lan nerede sen de sen yaptın? Benim arabam la. Allah Allah.
Tamam, desenini değiştireceğim, aynısını yap.
Yo şimdi yapamam. Vakit kaybediyoruz. Çarptım lan.
Niye, elim mi yoruluyor?
Vakit kaybediyoruz arkadaşlar. Kızlar bu benim arabam ha. İnanmayın buna ha. Sabahtan beri beni nasıl aşağılamaya çalışıyor? Şimdi niye aşağılamaya çalışıyor?
Bence senden fenomen olmaz.
vallahi.
3 numara seni VS yapan mı la? VS yapabiliyor mu?
VS yapabiliyor mu derken dene ve gör.
He şeyde. Ama ben acayip iyi oynuyorum bu oyunu.
Neyde?
Allah çarptı çok iyi oynuyorum ha. Sayı vermem sana.
Bana sayı vermez.
He.
Gel TDM'e M4 kaymasız.
Burada biri var. Birileri var burada. Hayır.
Ne oynuyorum la?
Çatıda. Çatıda.
Hangi çatı la?
Bomba gelecek, çekil.
Ananı satayım. Altta altta.
Watch out!
Altta altta.
Gördüm.
Kaçma kardeş gel beni kaldır lan siyah. Niye kaçıyorsun kardan öldü de beni vurdular.
Bomba atacak, bomba.
Geliyor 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 geliyor, bomba atmadı.
Ya kaldıracak.
Geldi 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 geldi.
Watch out!
Geldi geldi vur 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 vur.
Ben dedim kaldırman lazım.
Ha vurdu. Lan ben de vurdu ya. Nasıl kaçtı la? İşte kızlar gördünüz değil mi? Hem yalancı hem korkak. Hem yalancı hem korkak.
Hem yalancı hem korkak.
Gördün.
Canlanma süren azalıyor. Kaldırmayayım istersen seni.
Beni kaldıramaz zaten kardeş. Kızlar ben sizi kaldıracağım. Bekleyin. Bekleyin siz buna güvenmeyin kızlar.
I'm recalling a teammate.
Lan. Hem korkak.
Hem bak bak hem fight'a giriyoruz.
Thanks.
Oynayamıyor. Yanıma gel diyor. Bir de seni kaldıracağım diyor.
Ben
<laughs> Nasıl
He, bir de
gidiyordum vallahi.
olacak o iş?
sen ölüsün nasıl kaldıracaksın?
Kaldırmaya gidiyordum ha. Ben kaldırmaya gidiyordum.
Ölüsün nasıl kaldıracaksın sen?
Ben doğdum, benim can kartım vardı kızlar.
Allah'tan PUBG sana öyle bir güzellik yapmış. Bir kereye mahsus.
PUBG bana çok güzellik yapıyor. Ha, ben bir zamanlar PUBG Mobile Panteriydim.
AK miydi? Ha, biri geldi.
Help!
Aha bir daha vurdular.
Oo.
Oh iyi.
Awesome.
Aha kızlar bir daha vurdular ha. Senin yüzünden.
Gözde beni tutman lazım. Gözde
Sen.
Ay,
kaldırma beni. Geri çekil.
Aa vurdular. Allah çarpsın vurdular ha.
Sis at oraya. Yok, kalkma hakkım var, sıkıntı yok.
Süre bitiyor ki.
kapı hakkım var mı? Tamam.
Süre bitiyor ki.
Ya süre bitsin, kalkma hakkım var. Bitsin.
Ama şu an 2 numara gidiyor bu arada.
Ana adamlar buraya nasıl araba bırakmış la?
Onu kaldıramam.
Hayır.
Ana. Ben geliyorum geliyorum.
Ya bunu kimin?
Adamlar buraya araba bırakmış. Tüh.
Vallahi sen gelene kadar.
4 numara bu arabayı sen mi yaptın? 4 numara bu arabayı sen mi yaptın?
Yo.
He ben yaptım, benim arabam he. Oo ben he yolun kenarında falan bulmadım, benim arabam.
Hiç, hiç inanmam. Bence yolda bulmuşsundur sen onu.
Yo yolun kenarında falan bulmadım. Benim kendi arabam ya, paramla aldım ya. Şahmeran.
Paranla mı aldın?
Paranla aldın.
He paramla aldım, paramla.
Paranla aldım.
He. Sen neredesin lan?
Abi kesin yolda bulmuştur.
2 numara yine kaç. Kaçtın mı yine la?
Ondan oluyor.
Şey 3 numara.
Yo, adamların üstüne oynuyorum. O adam var burada.
Kardeş dur ben de geliyorum. Beraber oynayalım. Beraber oynayalım, bekle. Sen beni VS'ye geleceksin mi la?
Çok zor.
Bak dur lan ben de geliyorum senin yanına. Kaçayım lan dur şöyle. Kızlar ben size ekleyeceğim ha. Aha.
Tamam tamam ekle.
Bak bak. Bak nerede adam? Ne oynuyorum la? Ana satayım. Dur lan ne oluyor lan? Ben acayip yerlerden kurşun yiyorum ha. La seni niye vurmuyorlar? Sen önündesin 3 numara beni vuruyorlar.
Demek ki sen cenabetsin.
Vallahi yemin ediyorum sabah duşumu aldım. 3 kere ağzıma, 3 kere burnuma, sağ omzuma, sol omzuma.
Oo, iyi ölmedim.
Kardeş bence kaçalım, ne diyorsun? Erkekliğin %99'u kaçmaktır.
Maalesef kaçacağız.
Beraber kaçalım gel.
Ölürüz yoksa.
Sen daha yeni de kaçtın, şimdi de kaçıyorsun. Sen...
Biz öldük.
Kızlar sizi öldürdüler.
Biz öldük maalesef.
Kızlar sizi öldürdü. Aa, bu öldürdü.
Maalesef.
Bu öldürttürdü sizi.
Ben mi öldürdüm?
He sen öldürttürdün oğlum.
Adam diyorsun ben kurtaracağım diyorsun.
Gel şu arabayı desen yap da gidelim.
Hem iyi oynayayım diyorsun.
Bak daha yeni ben desen yaptım, şimdi sen desen yap. Gel gel. Gel bu arabayı al. Gel desen yap da gidelim, yürü yürü. Desen yap da gidelim hadi. He bende de var he bundan he. İyi sende de desen varmış.
Aynen.
İyi fakir değilmişsin. Yoksa oynamayacaktım ben. Fakirlerle oynamıyorum biliyor musun?
Ben de oynamıyorum da çekiyorlar beni.
Seninle VS yapacağız mı la?
Normal TDM'e geliyorsan oynayalım.
Yok WoW yapacağız.
M4 kaymasız.
WoW haritasında oynuyorum ben. Ben normal TDM'de oynayamıyorum.
Niye?
Yo ben sevmiyorum onu ya. Ben WoW haritasında oynuyorum. Geleceksen yiyorsa, büllüğün yetiyorsa gelirsin. Yoksa yok.
Yoksa yok. Sen normale geliyor musun peki? Normal TDM'e?
Kimi normal? Normal TDM ben bilmiyorum ki onun ne o. Ben WoW haritasında yapıyorum VS. Benim yenilgim yok ki WoW'da.
Aa, WoW'da yok diyorsun. WoW'a gelirim ama sen TDM'e gelmiyorsun işte.
Ben TDM'e de gelirim kardeş. Ben sen nereye istiyorsan gelirim.
Tamam gel TDM'e gel.
Yo ama TDM'e gelmem. WoW'a gelirim. Önce WoW'a gel. Önce WoW'da VS yapalım.
Bak duymadınız mı? Ne diyor? TDM'e de gelirim dedi.
Oğlum ben seni davet ettim.
İstediğin her yere.
Ben seni davet ettim oğlum. Ben seni davet ettim.
Tamam sen davet ettin. Bak davet ettin kabul ediyorum ama sen kabul etmiyorsun. Ne dedin?
Tamam.
İstediğin her yere gelirim dedin.
Kabul etmiyorum oğlum. Ben bir dediğim bir dediğimi tutmaz oğlum. Ben çok tutarsız bir adamım bu hayatta.
Oo, olmadı ki şimdi ama. Olmadı ki.
Ben ne yapayım?
Tamam geleceğim baba. Maç bitsin.
Ama ağlama tamam mı sonra sana sayı vermeyeceğim ha WoW'da.
Bunları da atayım.
Sayı vermeyeceğim.
He. Sen benim karşıma mermi sıkaman biliyor musun?
Bakacağız.
Allah çarpsın mermi sıkaman ha.
Bence yemin etme.
Vallahi mermi sıkaman. Bende kaç KD var sen biliyor musun?
556 ver bana, varsa ver.
Bende kaç KD var biliyor musun?
Şey lazım şundan. Kaç?
Bende 1.25 KD var.
1.25 mi?
He.
Oo.
O herhalde sana çok fazla. Yarısını geri alsın.
<laughs> Bence de fazla.
Ben seni ekleyeceğim ha siyah. Kaçma tamam mı?
Tamam tamam, ekle ekle.
Gel arabaya bin. Gel bak ben seni nereye götüreceğim bak gel.
Mermi lazım bana, mermi yok.
Gel ben sana mermi alacağım gel. Bende dünya para var gel. Bende 37 milyon para var gel. Bak şu orada bakkal var mıydı la? Aa şurada bakkal varsa gel oradan alayım ben seni bakkaldan gel. Aa gel var.
Ta Primus da var. Araç var burada.
Bak gel bu bakkaldan ben seni alacağım gel. Al şunları. Adamlar var.
Araç var. Adam var adam. Bomba
Kardeş.
Adam var adam adam.
gelecek.
Kardeş dur bir dakika. Ananı satayım ya. Senden vurdular kardeş.
Tamam, çok güzel. Evet, beni de vurdular.
Beni de vurdular la. Aa ben de onu vurduydum Allah çarpsın ha.
Sayende bombayı öldük.
Siyah ben seni ekleyeyim bak. Ekleyeyim ben seni gel tamam mı? Nerede siyah?
He tamam tamam.
Arkadaş ekle. Ulan bak bende 5 tane ölü var ha. Var ya siyah ben fenomenim diye arkadaşlar egoist egoist tavırlar sergiledi kızlar yanında. Ama VS'ye çağıracağım. Bu VS normal VS yapmayacağım arkadaşlar. TDM VS yapmayacağım. Babil abi hatırlıyorsanız bir tane WoW modunda arkadaşlar trollediydim. Hani hileli WoW modu var ya. Çocuğu oraya çekeceğim var ya. Hani burnundan kan çekeceğim şırıngayla. Çocuğa da istek attım bu arada, kabul etmiş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Geleceğim mi amcaoğlu şey VS'ye?
Tamam, odayı kur, geliyorum.
Tamam gel gel odaya kuruyorum. Ya sonra ağlama tamam mı? He, beni yendin falan filan yapma tamam mı?
He he tamam tamam.
Kızlar ben size çekeyim bak, ben size de arkadaşlık isteği göndereyim. Tamam benim isteğimi kabul edin kızlar. Gelin sizi de izleyiciye çekeyim ben sizi. Bak nasıl gamer bir oyuncu olduğumu görün.
Tamam.
Tamam tamam geliyor.
Geç. Geç.
Ne oyuncu?
A few moments later.
Kızlar sesim geliyor mu size kızlar?
Evet evet geliyor geliyor.
Tamam şimdi siz izleyin arkadaşınızı, ben nasıl yeneceğim. Bak fark sayı vermeyeceğim arkadaşınıza.
İzliyorum.
Aa
İzliyorum.
Kaçma gel.
P90'la oynuyor. Kardeş bak ben P90 acayip iyi oynayayım ha. Bak. Geçsene. Çık çık, niye saklandın oraya? Ne oldu lan?
İki mermiyle vuramazsın ya.
<laughs> Kardeş ben kamerim benim aimim sağlam. <laughs> Ne oynuyorum la? Ne oynuyorum ha?
Bekle.
Bekliyorum.
Bekle bekle.
Bekliyorum. Ne oldu? Hile mi açtın? Hile açtın değil mi?
Aa, ya o pusuyorsun ya.
Hile açtın.
Yok.
<laughs> Ne oynuyorum la? <laughs> Dur dur can dolduruyorum bekle. <laughs> Ne oynuyorum la? Acayip bir oynuyorum ha. Kızlar gördünüz mü arkadaşınız nasıl yeniyorum?
Gördüm gördüm.
<laughs> 3 tane.
Ya pusarak oynuyorsun ya. Pusmadan oyna, pusmadan.
3 tane HS vuruyorum. Gel tam pusmuyorum ha. Pusmuyorum ha. Ne oldu la?
Ya of. Gel.
Aha. Senin canlanma süren vardı kardeş.
Hadi.
Senin canlanma süren vardı. Ben saymam onu.
Gel gel. Ne oldu canım bir? <laughs> Ne oynayayım la? Kamer miyim neyim ha? Kaç kaç şu anda? 7-1. Uy. Anam.
Ya. <laughs>
Kardeş bir şey ben öndeyim farkındasın değil mi? <laughs> Ben öndeyim farkındasın değil mi?
Ne?
Uy 3 tane HS vurdum ha.
Gel.
Uy.
Hile, hile kesin hile.
Ya.
Ama sen P90 oynuyorsun bak. Benim de P90 oynasam sen beni tövbe yenemem. Gel.
Gel o zaman.
Geliyorum.
Gel.
Oha!
<laughs>
Ha. Ne oynayayım ha? Geliyorum geliyorum. Uy.
Bak gördün mü nasıl vuruyor?
He iyi vuruyorsun, iyi oynuyorsun ha.
Gel.
Oha. Lan iyi ki normal TDM VS'ye girmemişim. Bebe beni yenecekmiş ha. Allah çarpsın. Eğimi sağlam bebe ha. Ben hile açtığım anda yenemiyorum bebe ya. <laughs> Gelmem. Oha. Nasıl vuruyorsun la?
Hassasiyet.
Oğlum bende de var hassasiyet. <laughs>
Tüh.
Ne oynayayım ha?
<clears throat> Çık yerinden. Çık yerinden gel.
Çıkmıyorum la.
Niye korkuyor musun?
He korkuyorum. Ha gel. <laughs> Bana çık yanıma diyor, sen çıkmıyorsun kardeş. Uy, ne oynuyorum ha? Kamer miyim neyim? 18 tane öldürmüşüm ben seni ha. <laughs>
Gel.
Geliyorum. Bak çıkarttım bakıyorum sana. Çıkart kafanı hadi. Oha.
Hile kesin hile.
Sen mi hep pusacaksın?
Allah. Aa ben yendim.
Hep sen mi pusacaksın?
Allah aşkına ben yendim ha. Ben kazandım ha. 20'ye 8 yendim seni ha. Siyah.
Normal TDM'e gelsen daha rahat oynarım.
Yo gelmiyorum la. Oğlum bebe harbiden hile bu, yoksa bu modu biliyor muydu ama? Açmadı ama hile mile açmadı bebe ha. Bebe hile mile açmadı ama Esat'tan iyi oynuyor ha. Kardeş eline sağlık.
Senin de bir yani normal oyuncuya göre işte idare eder.
Kim ben mi? Ben seni yendim la.
Ama sen WoW istedin.
Ben seni yendim oğlum.
Tamam. Yani WoW istedin.
Ama
WoW istedin. TDM olsa böyle oynamazdım.
ben WoW haritasından başka haritada oynayamıyorum kardeş. Ya Erangel vs ya da WoW'da vs.
TDM olsa böyle olmaz.
Doğru, senin K'den kaç kardeş?
5.83.
He ben baktım göremedim kardeş.
Tamam şey. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kardeş.
Ha buyur.
Sen valla şey yapmadın. Hiç bana böyle hile mile demedin. Allah çarpsın benim o seni soktuğum WoW var ya. Hileli WoW'du.
Hileli WoW'du.
He sen biliyor musun o hileli WoW ne oluyor diye?
Yo ben WoW fazla oynamam. Bilmiyorum.
He. Bu WoW'da mesela ben seni nerene nerene vurursam direkt 1000 hasar veriyor kardeş. Vallahi kimseye şey yapmadın ha. Hile mile diye normalde aşağılardı burada insanlar, seni aşağılamadın ha. Normal bir ekibi çeksen buraya hile mile diyor.
Doğrudur. Ama pingim vardı bence.
He benim mi pingim vardı?
Ufak sen gibi pingim vardı ama çok pusuyordum ben. Ben de sana bakıyordum orada sırada.
He doğru. Doğru söylüyorsun kardeş. Neyse can sağlığı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bir de şeyim la YouTube'çuyum siyah. Ben Fenomen Orhan yazdım ya.
Evet.
Ben YouTube'a video falan çekiyorum. Böyle kışkırtma mışkırtma videoları falan çekiyorum ama sanki sen de pek işe yaramadı. Fazla kışkırtılmadın gibi.
Ne konuda?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ben YouTuber'ım ben. YouTube'da benim takipçilerim falan var.
Bu hesaplama YouTuber'sın sen. Allah aşkına güldürme beni.
Yo vallahi Allah çarpsın ben YouTube. Benim YouTube'da 850 bin takipçim var.
850 bin. YouTube kanalının ismi ne senin?
He. Soğancı Orhan.
Soğancı Orhan. İsmin böyle ama.
He YouTube'a Soğancı Orhan yazarsan çıkar YouTube'cuda. Bir de hesap mesela bende kıyafet miyafet var kardeş. Ben şey yaptım, troll yaptım size. Bak benim böyle hesabım falan dolu. Filavım falan hepsi var. Sende de varmış kardeş. Ben bak video çektim YouTube'cuya ha.
Ben sevmiyorum. Dur bekle bakıp geliyorum. Bekle.
Bak gel. Bak gel.
Sen şimdi YouTube'cu musun?
He YouTube'cuyum.
E, hesabın niye böyle? Niye Firavun'la oynamıyorsun?
Yo ben filavunla oynamıyorum kardeş. Ben böyle gidiyorum. Bu benim iş kıyafetlerim bak. Ben böyle geliyorum troll yapıyorum. Mizah yapıyorum. Gırgır şamata yapıyorum. Kışkırtma yapıyorum. Onu da çekiyorum YouTube'a video atıyorum öyle.
Anladım.
He. Tamam hadi kendine iyi bak. Allah'a emanetsin.
Ama ben olsam böyle yapmazdım yani. Sen de Allah'a emanet.
Nasıl yapardın kardeş?
Ben olsam böyle yapmazdım. Hani fenomen böyle böyle ne bileyim kıyafetleri kullanırdım.
Nasıl yapardın? Ha yo benim kontentim bu kardeş. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin.
Sen de Allah'a emanet.
Eyvallah. Çok ruhsuz bir arkadaş arkadaşlar ya. Çok sakin, acayip ruhsuz birisi.
Kendini çok beğenmiş biri.
<laughs> Ama ben eğlendim. Allah çarpsın ben eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsiniz. Çocuğun içindeki ruhu çalmışlar anasını satayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet aslan kardeşler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.